Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun 13. maddesi gereğince 56 adet gündem konularını görüşmek üzere 8 Eylül 2021 Çarşamba günü Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda 2021 yılı Eylül ayı olağan toplantısını gerçekleştirdi.
Vefatı bizi üzmüştür. CHP grubu adına ben bütün meclis arkadaşlarıma, özellikle Cumhur İttifakı'ndaki meclis arkadaşlarıma başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim.
Ama başkanımızdı. Çok değerli biriydi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Yüreğimizde yaşıyoruz. Şahsım ve tüm meclis adına ben de ailesine ve hastaya, Milliyetçi Hareket Partisi'ne başsağlığı diliyorum. Fadıl Keskin mazeret bildirmiş.
Belediyeye ait Hatay ili Antakya ilçesi Saraycık Mahallesi 3447 parsel numaralı parselin satışı için encümene yetki verilmiştir. Söz konusu taşınmaza ilişkin verilen satış yetkisinin iptalinin meclis gündemine alınarak oylanmasına arz ve talep olunur. Ramazan Alparslan, Fatih Tosyalı, Bekir Altan
Fakat şu an mahkeme kararı üzerinde mahkeme kararı olan ve davası devam eden bir dosyadan bahsediyoruz. Onun için bunun komisyona gitmesi, gitmemesi, yani komisyon mahkemede olan bir dosya hakkında ne karar verebilir? Olumlu, olumsuz.
Bu satışı ya da Trump'a yapılacak yer bu meclisteki her bir arkadaşımızın, yani netice itibariyle burada Büyükşehir Belediyesi burayı 58 milyon 300'e satıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin %40'ın üzerinde 17 milyon 300 karı mevzu bahis. Sanırım başkan olarak benim de bir yetkim var. Ben de bunu gündeme almıyorum ve hepinizden bu konuda saygı bekliyorum.
göre tanzim edilerek gönderilmiştir. 5393 sayılı kanun 18. maddesi gereğince ve Meclis Çalışma Yönetmeliğinin ilgili maddesine istinaden
Evet.
toplatmak, arıtmak ve bununla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmak.
Sahillerinden başlayan İskenderun'a doğru hızla yayılan bir petrol atığı söz konusu. Son zamanda bölgedeki hareketliliği Sayın İskenderun Belediye Başkanım da gözlemlemiştir. Arsuz Belediye Başkanım da gözlemlemiştir. Bizim elimizde şu anda mevcut bu tür durumlara müdahale edilebilecek bir büyükşehir belediyesi ya da ilçe belediyesi olanakları yoktur.
Memleketimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bir dahaki toplantımız Ekim 15 saat 14.30. Bir sakıncası var mı? 15 Ekim 14.30.